Benim telefon nerede?
Göster bir sünger yapmış. Zorla kime vereceğini şaşırıyor. Kimse istemiyor artık. Evleri doldu. Aha diyor yatarlar. Ya istemiyorlar. Çöpten getirdiği süngere 100 diktirdi babaanneme. Aha bak bu da getirdiği kumaşlar. Telat'ın oraya koyalım diyorum. Bizim ev dolu, aşağıyı doldurduk. Fatmaları doldurduk. Kızların evini doldurduk. Bence Telat'ın evi de dolduralım. Orayı da hallet de rahatla. Başka türlü sen rahatlamayacaksın. Bu değişik ağızlık. Çocuklar gelince yatar. Ya evde yer yok. Zaten bir küçüğü de orada var. Daha nereye koyacağız? Al al Telat'ın oraya koy. Anam ve babaannemin ortak yapımı. Sünger annem getiriyor. Babaannem dikişlerini dikiyor. El dikişi, makine değil ha. Sorsan gözü görmüyor mu? Al al Telat'ın oraya götür al. Lazım olursa alırız. Hem onun evi de doldurmana ne kaldı? Az kaldı.
Birine verir mi?
Ya niye herkesin evini doldurmak istiyorsun ya?
İstiyor ev bunu bile.
Kimse bir şey istemiyor ya. Artık çek yatın üstünde koltuk koltuk. Daha temizlik yapacağım. Çay içiyordum kızlar. Peynirli. He.